Oley. Yastıklar da tamam. Oldu bakalım. Ne oldu? Ne?
Ne güzel şey yüzünü gülerken görmek. Öyle kafamı çeviriyorum, Savaş mutlu.
Allah ne yalan söyleyeyim. Bundan sonra böyle gibi. <laughs>
Söyleyememek ne kötü şeymiş. Yani böyle dilimin ucuna geliyor, orada kalıyor.
Ya ben başta söylemek istedim ama bırakalım da biraz böyle kalsın ya. Tadını çıkaralım. Ya zaten güçlü öğrendikten sonra full onunla uğraşacağız.
Haklısın. Nasıl yapacağız?
Burcu ile sen yatakta, Güçlü Efendi ile ben de uyku tulumunda yerde. Ya bakma öyle. Ya.
Hmm.
<laughs> Merak etme. Bu zaten son ayrı uyuduğumuz gece olacak. Bundan sonrasını kabul etmem ona göre.
Etme zaten. Söz son.
Bu bir. Bu da şu ışığı yaklaşsana. Ayda.
Ne oldu?
Yok. Şuna baksana birkaç kişilik bu.
İki.
Of Necmi abi ya. İki tane tek kişilik dedim. Kesin bir tane iki kişilik koydu.
Aman ne olacak canım, boş ver sen de.
Sen abimi tanımıyorsun galiba. İki tane kocaman adam şuncacık şeyin içine nasıl sığacağız?
Sen iyice formdan düşüyorsun ha.
O ne demek ya?
Yani normalde böyle fırsatları kaçırmazsın çünkü.
Gel komiserim gel. Yatağın hazır.
Planlar değişti. Sen orada kalıyorsun.
Sevdiceğimle tulumu biz alıyoruz.
Nasıl, nasıl ya, kızı yerde mi yatıracaksın?
Allah Allah. Belki kız istiyor. kırk yılda bir romantize etmiş durumu. Sen neyi karıştırıyorsun ya?
Yok canım, ben ne karışacağım ya. Yatın buyurun. Allah rahatlık versin tabii.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Dur bakalım nasıl çözeceğiz? Bak şimdi erkeğim halledecek. Ah. Ha? Beş yıldızı otele çevireceğim şimdi burayı. Oldu bile.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Gel gel sığacağız.
Halimize bak ya.
Ne varmış halimizde? Gayet iyi. Oh.
Güçlü oynaşmasan ben de oynaşmak zorunda kalıyorum.
E, ne yapayım? Şimdi sırtıma girdi şey.
Ona söyle. Onu da çok seviyorum.
Hmm. O da seni çok seviyormuş.
Tamam artık fısıldaşmalar, muhabbetler sonra. Hadi herkes uykuya.
Duydun mu acaba? Bu da başımıza bekçi kesildi ya. Tamam yattık yattık.
Hiç sığamadık.
Güçlü. Kaşık yapalım.
Nasıl kaşık? Sen mi bana kaşık, ben mi sana kaşık?
Sağ sağ hadi.
Tamam olur. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.